Evet Merve Hanım, şimdi röntgenimiz çekildi. E, fotoğraflarımızı da aldık. Fotoğraflarımızın üzerinde gülüş dizaynımızı da yaptık. E, yavaş yavaş başlayacağız. Fakat başlamadan önce ben tabii birazcık bilgi vermek istiyorum size. Şimdi renk seçimini biraz birebir canlı yapalım. E, bunu size gösterelim.
Hı hı.
E, aynı rica edebilir miyim Gizem Hanım? E, Merve Hanım'a aynayı alalım. Şimdi ben size birkaç renk göstereceğim. Çok açık renkler var. Daha doğal beyaz renkler var. Siz aynayla bakarken, gülümserken dudağınıza tutarak bir bakalım. Evet, oldukça sarı görünüyor dişleriniz. Ee, size tabii eksikleriniz de var. Şöyle bakalım. Evet, çapraşık dişlerimiz de var. Şimdi renk skalasına göre en beyaz görünen diş rengi bu. Şöyle, evet, dişinize doğru tutuyorum. Bakın bu en beyaz renk e, güzeldir, hoştur. Ama bunlar da hani biraz dalgalar, efektler, işte bu şeffaflığı, uçlardaki şeffaflığı, transparanlığı daha az görünür. Çünkü beyaz olduğu için e, düz renk uçtan normalde dişler diş ucundan köküne doğru doğal dişlerde hafif bir sararma, bir renkleşme olur. E, uç kısmı daha açık renktir.
Hmm.
E, köklere doğru hafif daha tabaka tabaka e, sararmalar olur. E, fakat tabii herkes şimdi diş yaptıranlar biz sarı renk istemiyoruz. Aynı renk olsun her yer. E, bütün dişim diye tercih ediyorlar.
Hı hı.
Şimdi bu şey gibi düşünün, porselen tabak gibi bir renk. Bence çok doğal değil bana sorarsanız. Ha, kendim için tercih eder miyim? Etmem. E, bunlar ilk üç renk, üçü de beyaz. Fakat aralarında hafif hafif içerinde, içinde sarılıklar var. E, çok farkları yok gibi aslında gün ışığında baktığınız zaman. Size ben bir başka renk daha göstereceğim. Evet, şimdi kendi dişinizin yanına koyuyorum ki yerleştiriyorum. Bakın ee, hani aradaki farkı görün diye sarı. Bir de bunun yanına beyaz rengi koyalım, beraber bakalım. Şöyle bakın. Şimdi bunda tabii sarılıklar var. Daha doğal bir görüntü var. Bu da mat olan beyaz renk.
Hı hı.
Hangisini tercih edersiniz? Bu üçlü renkler çok açık.
Hı hı.
Kendi dişinize göre daha açık bir renk, daha doğal. Hani daha doğal beyaz diyebiliriz.
Hı hı.
Başka renk daha göstereyim ama daha sarı bulacağınıza eminim.
Hı hı.
Şöyle bakalım. Şu, bunda biraz daha grilikler var, biraz daha sarı tonlar var içerisinde. Bu da biraz daha açık e, beyaz. Bakın iki renk arasında da farkı görüyorsunuz.
Hı hı.
Evet, hangisini tercih edersiniz?
Bu hoştu sanki hocam.
Evet.
Bu biraz daha iyi. Evet, bu renk yapabiliriz. Yine provada renk olarak bakacağız.
Hı hı.
E, açık bulursanız biz dişlere makyaj yapıyoruz. Biraz daha rengini değiştirebiliriz ya da ikisi arasında bir renk yapabiliriz.
Hı hı.
Ama bu beyaz renkler çok beyaz. Tekrar son kez bir görün diye tutmak istiyorum.
Evet, evet.
Hah.
Hı hı.
Şöyle bakın, evet. Bunun yanında oldukça doğal görünüyor.
Hı hı.
Şimdi size model göstereceğim. İşleme başlamadan önce dişlerinizde nasıl bir işlem yapılacak bunu anlatmak istiyorum.
Hı hı.
Ee, bir metal altyapılı porselenler var diye bahsetmiştim.
Hı hı.
Görsel olarak direkt görürseniz daha iyi anlarsınız diye düşündüm. Dişlerinizde küçültme işlemi yapıyoruz. Nasıl bir küçültme işlemi yapıyoruz? Dişlerinizin üst yüzeyinden ve arasından tüm yüzeyinden dönerek bir törpüleme işlemi yapıyoruz.
Hı hı.
Dişleriniz daha küçük hale geliyor. Mesela bunun altında göstereceğim size.
Hı.
Ee, bu boyuttaki bir diş küçültülerek şu hale getiriliyor.
Hı hı.
Yaklaşık bir milim kadar bütün dişin etrafından dönerek ve boyundan alarak.
Hı hı.
Neden? Çünkü bizim buraya yerleştireceğimiz malzemeye yer açmamız gerekiyor. Eğer bu hazırlama işlemini, törpüleme işlemini yapmazsak size yaptığımız dişler kendi dişinizin üzerine geçen daha fırlak, daha bombeli, daha çirkin, kocaman dişler olacak.
Hı.
O yüzden estetik açıdan bizim istediğimiz sonucu alamayacağız.
Hı hı.
Törpüleme işleminin yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Bu e, altyapısı metal olan göstermek için getirdim size.
Hı hı.
E, üzeri porselen dişler. Bunların da renkleri oluyor.
Hı.
Törpüleme işlemi aynı yine zirkonyum dişlerde de kaplamalarda da bu küçültme işlemini yapıyoruz.
Hı hı.
Sadece materyal farklı. Gördüğünüz gibi altı gri olduğu için bunun normalde gün ışığına çıktığınız zaman, güneş vurduğu zaman alttaki metal o rengi kırıyor. Yani doğal bir e, görüntü olmuyor.
Hı.
E, estetik olarak da tabii e, estetik açıdan yaptırıyorsanız bir de hafif e, oluyor zirkonyum dişler.
Hı hı.
Bunlar da biraz iç yapısı metal olduğu için biraz daha ağırlık hissediyorsunuz. Tüm ağız yaptırdığınız zaman o ağırlığı daha fazla hissediyorsunuz. İleride diyelim ki hani çok hafif diş etlerinizde çekilme olduğu zaman bu metalin altyapısındaki grilik hafif yansıyor.
Hı hı.
Bazı kişileri görmüşsünüzdür.
Evet.
E, gülümsediği zaman diş etlerinde gri gri çizgiler var. Sanki böyle kurşun kalemle çizilmiş gibi. İşte bana geliyorlar, işte doktor hanım biz öyle diş istemiyoruz. Dişlerim gittiği zaman böyle olmayacak değil mi?
Hı hı.
Grileşme veya renkleşme. Daha önce yaptırdığımda böyle oldu. Tabii bu metal altyapının renkleşmesi.
Hı hı.
Bir de size şimdi zirkonyum modelleri göstereceğim. Evet, şöyle zirkonyum. Bakın altında metal yok.
Hı.
Görüyorsunuz. Ve oldukça hafif malzeme olarak. Ve inceliğini görüyorsunuz. Yani bir milim e, var yok.
Hı hı.
Burada, burası çok ince diş etine uyum gösteren yer. Tamamen diş eti altına yarım milimetre giriyor. Sanki diş, diş etinizden kendi dişiniz çıkıyormuş gibi.
Hı. Öz, öz dişinizi. Hı hı.
Diş, ileride diş eti çekilmesi yaşasanız bile asla grileşme, renkleşme görülmüyor.
Hı.
Biz hangi rengi seçersek size, hangi renkle bitirirsek dişlerinizi daha sonra renkleşme olmayacak. Çay kahve içseniz de işte sigara da kullanırsınız.
Hı hı.
Çok güzel cilalama ve parlatma yaptığımız için dişleriniz aynı rengini yıllarca koruyor.
Çok güzel.
Tabii bunun dayanıklılığı, ömrü sizin çok iyi fırçalamanıza bağlı, işte gargara kullanmanıza bağlı. Ağız hijyeniniz bu konuda çok önemli.
Hı hı.
Dişsel olarak zirkonlar ağzınızda çok uzun süre on yıl, on beş yıl kalabilir. Ama tabii dişlerinizi fırçalamazsanız diş eti iltihabı ve bakteriden dolayı oluşacak şeyler aslında zirkonu etkilemeyecek ama kendi dişinizi ve diş etlerinizi etkileyeceği için hijyen çok önemli diyoruz.
Bakım. He.
Buradaki şeffaflığı bakın, ışığa tuttuğumuz zaman ucunda e, ufak tefek dalgalar var.
Hı hı.
E, yansıyan camsı bir yapı var. E, çok oldukça estetik.
Doğal kimi.
Evet. Yani artık hani zirkonyum eskiden e, böyle tek renkti, mat renkleri vardı.
Hı hı.
Şimdi high transparanları çıktı, daha da transparanları çıktı. E, neredeyse lamine dişe, yaprak dişe yakın artık zirkonyum kaplama da olsa bu kadar estetik verilebiliyor.
Hı hı.
Böyle bu kadar şeffaflık, dalga lamine diş gibi verilebiliyor. Çok yakın.
Hı hı.
E, şimdi sizde yapacağımız işlemde yine kısaca şöyle modelde göstermek istiyorum. Küçültme işlemi, bakın dişler küçültülmüş.
Hı hı.
Burada çekilmiş boşluk bir dişi var. Bu demo modelimiz. Bu boşluğu nasıl kapatıyoruz? Burası dar ise ve eğer implant yapılamayacak gibi ise, kemik çok darsa ya da estetik açıdan implant buradaki görüntüyü bozacaksa biz şu şekilde üç diş bağlı köprü yapıyoruz.
Hı.
Şöyle evet yerleştirdiğimizde, yapıştırırken de bunu modele yerleştirdiğim gibi içine biz özel bir yapıştırıcı koyarak bunu yapıştırıyoruz.
Hı hı.
Ve gördüğünüz gibi gayet doğal diş renginde.
Hı hı.
Bunu istediğimiz renk seçebiliyoruz yine. Şimdi size seçtiğimiz renge göre bu zirkonyumlar ayarlanacak.
Hı hı.
Merve Hanım, şimdi anlattıklarımdan sonra bana sormak istediğiniz bir şey var mı? Aklınıza takılan bir şey var mı?
Hocam e, ben şimdi dişlerimi yaptırdım, e, gittim diyek. Ne kadar süreyle gelip gitmem gerekir? Ya da muayene olma, olması gerekir mi? Bakım gerekir mi?
Evet. Şimdi genel bakım olarak biz hekimler altı ayda bir tüm ağız bakımını komple bakım yaptırmanız gerektiğini söylüyoruz her zaman.
Hı hı.
Günlük olarak da tabii fırçalayacaksınız, gargaralarınızı kullanacaksınız.
Hı hı.
altı ayda ben gelemiyorum diyorsanız kendi ülkenizde diş hekimliğine giderek bir muayene olun. Hani diş taşlarınız olabilir, temizlik gerekebilir.
Hı hı.
altı aylık süreçlerde eğer buraya da geliyorsanız, altı ayda bir uğruyorsanız buyurun gelin bakım yapalım. İşte senede bir gelebilirim diyorsanız yılda bir bakım da olur.
Hı hı.
Ee, ama tükürük yapınıza göre e, hani bir yıllık kontroller size göre şu an için yeterli görünüyor.
Hı.